Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde maalesef Muğla'nın Datça ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört nokta iki açıklanırken depremin ise yerin sekiz kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Muğla, Datça, Yassıköy'e yirmi bir kilometre, Cumali'ye yirmi iki kilometre, Yakaköy'e yirmi üç buçuk kilometre, Sindi'ye yirmi beş kilometre, Mesudiye'ye yirmi altı buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Muğla'ya, Datça'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef Muğla'da, özellikle Ege bölgesinde, İzmir'de, Muğla'da, Muğla'nın ilçeleri Bodrum'da, Marmaris'te, Datça'da son zamanlarda ciddi depremler meydana gelmekte. Bundan dolayı depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere lütfen özen gösterelim. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da lütfen dikkat edelim. Şimdilik hoşça kalın.